Beyaz Çağan, siyah babası. Tık tık.
Başarılar. Ben Çağan kazanacak diyorum. Hadi oğlum, sana güveniyorum anneciğim. Mat et babanı da.
Ya sus be.
Çok kibarsın anneciğim maşallah.
Susar mısın?
Teşekkürler. Susarım tabii.
Normalde bunu yapmazdın. Niye böyle yaptın bu sefer?
Çünkü öyle çıktıklarında herkesi alıyorum böyle.
Hmm.
Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Dokundum.
Peki sen bunu yaptıktan sonra rakiplerin genelde ne yaptı turnuvada?
Genelde vezirle aldılar.
Ha, hemen veziri sürdüler yani.
Sonra da ben atlı veziri isterim. Onlar da geri.
Geri kaçtılar. Aynı şeyi yapalım. Tamam. Ve ben peki sana bir soru. Geri mi kaçmak daha
Analizlerde buraya kaçın diyor.
neden?
Bilmiyorum.
Buradan daha fazla hareket vardır belki. Buraya bırakırsa sadece öne gidiyor haliyle. Ama buraya bırakırsa hem öne gidiyor hem de şu şekilde sağ ve sol kanat.
Dur. Ama
Evet, böyle yaparak da fil. Evet, atınla da koruyorsun.
ve çat açmaz.
Sen siyah sen olsan ne yaparsın?
Burada
Vezirle mi? Pardon. Piyonla mı kapatırsın yoksa veziri geri mi çekersin? Veziri geri çekemeyiz.
veziri geri çekemem ki.
Şimdi fark ettim.
Atı buraya gelirim.
Ya at ya piyon. Atı oraya getirirsin. Neden piyon değil? Ben piyon kullanacağım.
Ama atın burasını kapatıyorsun o zaman.
Aşkım, bir fırın ekmek yemen gerekiyor Çağan'ı yenmen için. <laughs> Ya videoda ben de olayım. Sesim olsun.
Tamam, ben piyonla oynadım.
Tamam annem, sakin ol. Sustum.
Hı.
Ver atı.
Vermek zorunda değilim.
Atı istiyorum. Atı istiyorum. <laughs> Ver bakalım atı. Oo. Oo. Vezir istiyorsun ha? Benim yerimde olsan ne yapardın? Tabii ki veziri kaçırırdın, değil mi? Çünkü sen veziri önemseyen bir oyuncusun.
Kaçırmak.
Nereye çekerdin veziri?
Şah çekmeye çalışırdım. Ama çekemiyorum.
Aa, evet. At olmasaydı şuraya getirip, değil mi? Peki sana soru. Nereye kaçırırdın veziri sen olsaydın? Öne. Böylece atı da isterdin, değil mi?
Ya şuraya kaçırmam.
Buraya olmaz, buraya olur.
Buraya da olur.
Hmm, oraya olur, doğru. Neyse, ben buraya olursa burası ideal. Ben burada kalacağım. Düşünecek çok bir şey yok. Atını kurtar bence. Ben senin yerinde olsam atımı çekerim oradan. Senin aklına başka bir şey geliyor mu?
Geliyor.
Nedir? Evet, doğru. O zaman şöyle yapsak.
Bence iyi bir hareket oldu bu. He? Beğenmedin mi?
İyi.
E hadi. Hmm. Evet. Acaba ne yapmak lazım? Benim aklıma şunu yapmak daha mantıklı geldi. Tamam, rokunu attın. Ardından bir de filmi öne çıkarmak mantıklı geldi. İlginç bir dizilim oldu. Burayı boş bırakmak ama kaleyle koruyorum burayı.
O piyonları sürmeyecektin.
Sence burayı boş bırakmakla hata mı yaptım?
Tabii ki de. En azından şu piyonlar şurada kalsaydı daha iyi olurdu. Şimdi rokta atamam. Atarsan şunu. Oyun
Ben bu piyonu sanırım buradan almak en mantıklı hareket olacak, değil mi? Şu beyaz piyonu.
olmayacak. Zehir salındı.
Aa,
Zehir.
evet, veziri istiyorsun.
Zehirimi saldım.
O zaman vezirimizi
Zehirimiz.
şöyle yapsam. Sence mantıklı oldu mu? Sen de filini çıkaracaksın. Atla da koruyorsun fili. Hmm. Şimdi sana soru. <laughs> Bu fili buraya getirsem veziri korumuş olurum. Ona rağmen sen veziri alır mısın?
Tabii ki de.
Tabii ki de. Sanırım en mantıklı hareket
E4, vezir E4.
E4 olmaz. E4'e niye geleyim? E4 neresi? İlerisi ha, buraya diyorsun. Ben şurayı düşünüyordum. Aa, pardon, at var burada.
Hiç görmüyorum.
Pardon, şurayı düşünüyordum. Sen E4'e git diyorsun. Ben D5'i düşünüyordum. Her halükarda vezirimizi kaçacağız.
İstersen D5 oyna. Daha iyi sanki.
Tamam, D5'ten aklıma bir şey geldi. Bakalım gerçekleştirebilecek miyim?
Aa, oradan çatal. Yok olmuyor.
Nasıl yani?
Şuradan çatal vardı da atla atı alıyorsun.
Aa evet. Aa doğru. Atım koruyor orayı. Ben burayı çok boş bıraktım galiba. Ha? Buraya kaleyi falan çekeyim. Nasıl?
Hmm.
Kaleyi en azından şuraya çekeyim. Neyse. Hadi.
Aşkım.
Vezir istiyorum. O vezir gidecek. O vezir gidecek. O
Vezir sakin bir yerde dursun bence. Ne oluyor? Fili almaya mı geliyorsun? Hı?
Tabii ki de hayır.
O zaman hadi bir piyon daha sürelim. Neden?
Canım istedi. Söylemeyeceğim.
Ben kalenin hareketlerini karıştırıyorum bazen şu an. Çapraz gidebiliyor muydu?
Hayır.
Hayır.
Gidemiyor değil mi?
Hayır.
Tamam, ben fille kaleyi ve veziri karıştırmaya başladım bak son zamanlarda. Tamam. Kale C8.
Vezir E1.
Neden?
Canım istedi. Söylemem.
Hadi anneciğim mat et babanı. Yerle bir et onu.
Kale
Dokundun bu arada, oynamalısın.
oynarım. Kale C4. Tamam.
Fil al.
Oo, vezirle koruyor bir de.
<laughs>
Of.
İşte bunun için.
Anladım. Tüh.
Niye tüh dedin? Oh my god.
Vezirimi kullanmak zorunda değilim ki. Şöyle geri çekeyim. Vezir C8. Kale G7. Kale A4. Ah.
Hesap edemiyorsun.
Piyon B5.
<laughs> Babam rezilliğe bak diyor.
Vezir C6. Vezir A5. Vezir A4. <laughs> Tamam. <laughs> Vezir B4.
Oo!
Aa. <laughs> Sen niye bu kadar geç fark ettin?
Bilmiyorum.
Oh, gitti. Gitti güzelim vezir.
Önceden alabiliyorum bir de.
Gitti. Gitti.
<laughs> Bu oyunu kazanma şansım %100. <laughs>
<laughs> Tüh ya.
Bu oyunu kazanma şansım %100.
Hadi bakalım. Evet.
Niye bilerek verdin?
Pes ediyor baban.
Hayır, böyle bir şey yok. Örneğin şunu şöyle gelebilirsin. Şah.
<laughs>
<laughs> Bunu buraya kaçabilirsin.
İşte.
Şah.
Vezirimi aldın ya, at koşturursun tabii artık.
Hayır, piyano almak istiyorum. Oynadın mı?
Hayır.
Oynamadım.
Uzun bile sürdü bence bu maç.
Yok.
Of.
<laughs> İki piyonla hiçbir şey yapamazsın. Yani dört. Hayır, hayır. No. No. <laughs> Ya!
E tamam, hadi. Sen götür oyunu.
Tamam.
Tebrikler oğlum.
Daha bir şey olmadı, dur. Bakalım nasıl mat ettirecek.
Ha.
Bir şey olmadı mı? Bak sen. Bir şey olmamış halimiz bu.
Mat.
Nereden nereye çektim?
Ay. Böyle geldi, sonra böyle mat.
Hı. Fil koruyor.
İki hamlede mat.
Buraya gidemez. Buraya gidemez. Burası. Ha, buraya da gidemez. Evet, doğru.
<laughs>